Peki Kadir Bey, bir bırakalım Ayten Hanım anlatsın.
Çocuk ağlıyor, duymuyor.
Ayten Hanım tamam. Siz bu ilişkiye hani izin verdiniz.
Efendim.
Zaten başından beri karşıydınız ama sonra el mecbur ki senin evinde yaşamaya başladılar.
Evet. Yani hamile kalınca evet.
Sana anneciğim, sana anneciğim anneciğim diyen Kadir sonra sana bir anda düşman kesilmeye başlıyor.
Hamile kalınca mecbur kaldım. Anneciğim demedi de işte anne diyordu.
Anne diyordu. Çok iyiydi aramız dedi biraz önce, yani dünkü ifadelerinde.
Evet.
Çok iyiydi aramız diyor. Ne oldu da size mesafeli olmaya başladı?
En son ben...
Ben çok iyiydim ama şimdi çok kötü oldum.
Niye? Ben sana söyleyeyim.
Neden? Ona sormak lazım.
Ben söyleyeyim. Sen dedin ki nereden biliyorsun? Ben belki unutmuyorum. Belki sağ gösteriyorum, sol gösteriyorum. 2 ay boyunca ben o kapılarda dilendim, ağladım. En son sabah dedim ki ver şu elini. Ben elini öpüyorum. Allah'a bırakıyorum çünkü dedim kızım bu olmuyor. Bu evlilik böyle yürümüyor. Çünkü her gün evde ben ağlıyorum. Siz zebellasınız.
Niye ağlıyorlar?
Ben ağlıyorum.
Niye ağlıyorsun?
Niye? Çocuğun ultrason kağıdı elimde. Eşimin yanına oturamıyorum. Eşimle bağ kuramıyorum. İşten geliyorum. Karşımda bu şekilde. Saat gece 4 olmuş. Biz böyle oturuyoruz. Kız ayrı dünyalarda. Anne yapma, ana etme. Bak kızını başladı. Kızın eksikleri kapatamayınca benim üzerimden yorum yapmaya. Geçmişi karanlık, işte sokaktan gelme, işte şu böyle. Ana yapma etme bak.
Tamam.
Senin kızın da geçmişi karanlık. Bak dağıtırsın bizi, yapma, yapma. Ne oldu? Kızın benim geçmişim oldu. Mutlu oldun mu?
Hı.
Utanmadın değil mi kucağındaki torunundan?
Yuvayı yıkan sence o mu, senin
Sen
Sen utanmadın mı?
sorumsuz davranışların mı?
neyi sorumsuz?
Sen. Benim kızımı sen yıktın sen.
Sorumsuz dediğiniz nedir ya? Eve bir dakika çalışmazsın.
Benim kızım beni
Eve
Ben
dinleseydi senle
gelmezsin.
onun iddiasını söylüyorum.
birlikte olmazdı. Esra Hanım şunu susturur musunuz?
Evet, bir dinleyin 2 dakika, su da içebilirsiniz.
Hı.
Evet, dinliyorum. Duyuyorum.
Benim kızım başta beni dinleseydi onunla birlikte olmazdı. Hamile kadını ben niye ayırayım? Önceden bize kendini, benim kızım onu niye istemedi sonradan?
Tamam, özür dilerim.
Çünkü devamlı dövdüğü için
Dinle.
Devamlı.
ve
İlişkide hep şiddet vardı.
o Özge'yi karı yapacağım dedi.
Ablacığım, kimsede
Dinleyin.
Evet.
şiddet yoktu. Bir, senin kızın bizi...
Vallahi DAP raporları elinde.
Yalan söylüyor.
Benim de var DAP raporum. Benim de var DAP raporum.
Bakın bakın bakın, darp raporları burada.
Ben bir kaşına vurmuşum. Onlar silahla yaraladılar beni.
Darp raporu görüyor musunuz bunu Esra Hanım?
Açın ifadeleri. Aç ifadeleri açar mısın?
Silahla mı yaraladık? Esra Hanım, ben kalp hastasıyım, kalp hastası.
Madem kızını ben senin yanında darp ediyorum. Niye benim tarafımda oluyorsun?
Bakın.
Benim tarafımda niye oluyorsun ya?
Esra Hanım.
Darp ediyorum kızını ben.
Dinliyorum Ayten Hanım. Dinle. Evet.
Esra Hanım.
Duyuyorum.
Senin şekerin vardır şimdi.
Diyor ya ben kim dövmüş onu, ben mi dövmüşüm? Ben kalp hastasıyım, kalp hastası, anjiyo oldum ben. Ben onu nasıl dövebilirim? Kendisi iri yarı 90 kilo. Beni ezdi geçti. Benim yanımda kızımı kaç sefer dövdü ya. Beni itti de.
Peki baba bunları biliyor.
Nasıl bunları söylüyor?
Bakın.
Utanmadan hangi yüzle çıkıyor ya?
Şimdi Ayten Hanım ve buraya
Yüzsüz adam.
Ben de astar var sana göre.
barışmaya geldi.
Ben yüzsüz olayım.
Kadir Bey buraya barışmaya geldi.
Sen...
Bunun altını çiziyorum.
Çok iyiyse kendi babası, ya çok iyiyse kendi babasından bağlasa ya.
He.
Kendi babası bile diyor ki ben karışmıyorum dedi.
Ben dedi ondan baş edemem dedi.
Niye karışsın? 40 yaşında adamım.
Kendi babası bile istemiyordu.
Ekmeğimi kendim kazanmışım. Hayatımı kazanmışım. Babam benim neyime karışacak?
He. Neden istemiyor? Ben geldim.
Bak sizin istediğiniz neydi biliyor musun?
Kızımı verdiğim zaman sana geldim. Biz karışmayız dediler.
Sizin istediğiniz...
Biz onun arkasında olmayız dediler.
Evet, ben hiçbir ilişkimi ailemi karıştırmadım ki.
Neden? Çünkü senin ne olduğun belli.
Peki bir dakika.
Kadir Bey araya izin verin.
Senin
Belli ne olduğun.
İzin verin.
Niye senin iyiliğini
belli belli.
Ayten Hanım
söylemediler?
Anam da belli, babam da belli.
hep şiddet vardı dediniz. Bu şiddeti göre göre bile bile
Evet.
Hı.
yani şimdi Altay Bey sizin kızınızın babası. Anormal bir durum var.
Evet.
Neden? Hep yani bir eski damadı Mehmet bir de şimdiki yani sözde damat Kadir'in yanında niye burada oturuyor ve onları destekliyor sonuna kadar?
Evet. İçki içiyorlar beraber. Ablası.
İçkiyle alakası yok.
He. Neden?
Karıştırma ya.
Çünkü içki içiyorlar birlikte. İçtiği için de ablası eve almıyor. Gidecek yeri yok diye. Bunu Altan
Kimin yok?
Ya.
Kimi?
kendisi söyledi bizzat bana.
Gayet de çok güzel de bakılıyor adam.
Gidecek yerim yok dedi. Ablam dedi içki içtiğim için eve almıyor beni dedi. Birlikte içiyorlar ve Özlem'e resmini attı.
Özlem'i
Yalan söylemesinler.
Özlem'i sizin yaraladığınızı da düşünüyor eşiniz, eski eşiniz.
Yalan. Ne? Ne yapıyor?
Diyor resimde baba olarak ben gördüm ama damat bunu yapmadı.
Benim
Nasıl yani? Ben ne yapmamışım?
neyi anlayamadım Hülya Hanım.
Kayınbabası diyor ki ben Altay Bey, ben diyor kızımın yaralanmasını gördüm.
Anladım, Özlem'in babası.
Bir yara var kaşında ama damat bunu yapmadı diyor.
Evet.
Sizi ima ediyor. Siz kızınızı darp
Evet.
Tabii ben yaptım.
ettiniz mi?
Özlem kendisi yaptı.
Ben o gün tokatı vurduğumda dış kapıya bakın.
Kızınızı darp ettiniz mi?
Aslında tokat bakılmadı.
Ben evde yoktum ki zaten.
Dış kapıyı açsam, bakın dış kapıyı açacağım.
Nasıl darp
Dışarıdan kaynanam kapıyı açtı. İkimiz bir anda kapıyı açtık. Arkamdan bana vurmaya başladı. Döndüm, al bu kızını dedim. Atmak için bir tane tokat attım.
Yalan söylüyor, yalan, yalan, yalan.
İşte 60.
Dengesiz adam. Utanmadan bir de oraya çıkıyorsun ya. Kandırırsın, beni kandıramazsın, bir de Allah'ı kandıramazsın, Allah'ı.
7 kere seni nişanlı sokağa seni
Öbür dünyada sen var ya, yatacak yerin yok.
ben diyorum ki nişanlı
Senin
Kelimeye dikkat edin.
sokak nişan gel be.
yüzünden ben kalp krizi geçirdim evde be.
Ben sana zaten hakkımı helal etmiyorum.
Sen mi vurdun kızıma? Ben o gün evde bile
Kadir Bey.
O Kur'anlara nasıl el bastın?
yoktum. Terbiyesiz.
O Kur'anlara nasıl el bastın nasıl?
Utanmadan bir de Esra'ya çıkıyorsun
He?
Kadir Bey.
değil mi?
Ayten Hanım.
Yalancı.
Yeni mahallesini niye
Kadir Bey.
Hem suçlusun hem güçlüsün be.
konuşuyor? Niye kalp hastası oldun?
Utanmaz.
Sensin utanmaz.
Beykoz seni biliyor be.
Ay lütfen bir şey söyleyeceğim.
Beykoz seni. Gel benim bir tane komşum var.
Çok özür dilerim buraya.
Beykoz seni biliyor be. Beykoz seni kötüledi.
Ayten Hanımcığım.
Terbiyesiz.
Ya herkes seni ki.
Ağzı bozuk bula bula bozuk
Sizin
Senin bir sözün var.
dedi.
Kaynana günden gün ol çok fena. Bunu sen öğrettin bana.
Evet. Ha, sen sensin.
Kadir Bey 30 saniye
Ya söyle söyle.
Ben
sessiz. Buraya mikrofonu alın.
Köpeğin duası kabul etsin.
tamam istemiyorum.
Gökten kemik yağar biliyor musun?
Al, al, al. Bak kızın.
Köpeğin duası kabul olursa
Kızın.
Beyefendi.
gökten kemik yağardı.
Sen yaptın bunu.
Ya lütfen yapma Allah
Efendim.
Sen yaptın.
aşkına.
Kadir dur.
Çirkin
Ben sana tek
Kadir.
bir de buraya.
tabanca geldim.
Kadir.
Kimseyi katmadan Allah adıyla geldim.
Kadir Bey.
İstedim verdin. Her şeyini yaptım.
Duyun Altay Bey, duyun.
Kadir Bey.
Ekmeğini verdin.
Bak kızınız.
Hanım mikrofonunu.
Ay yeter artık ya, yeter artık.
Rabia tut. Rabia tut. Bak bir sakin ol.
Ay sinirliyim.
Kendine gel, ağzından çıkanları kulağın duysun. Söylediğin her şey buraya gelme fikrinle çelişiyor. Senin şu anda bu kadına normal şartlarda Özlem'le barışıyor olsan yalvarıyor olman lazım.
Hayır ablacığım. Hayır. Hayır. Ben buna yine yalvarmam.
Ama Kadir Bey, Kadir Bey, ay var ya sizin gibi
Ben ona yine yalvarmayacağım. Çünkü o beni evladımdan etti.
Savurdu beni, rüzgar gibi savurdu da.
erkeklerle yemin ederim ay.
Kızımı darp etti ya.
Darp ettim.
Aytencim sus.
Ulan kızını sen dövüyorsun be.
Beni rüzgar gibi çekyata attı, kendisi kızıma saldırdı.
Kadir Bey. Altay Bey bir tepki versenize, bir sussun.
Kadir bir saniye. Kadir.
Of.
Dedi ve Kadir sustu.
Madde bağımlısı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Biz emri biliriz kimden geldiğini.
Bismillahirrahmanirrahim. Peki Ayten Hanım, damadınız buraya niye geldi biliyor musunuz? Özlem'le barışmaya. Yanına da destekçi Özlem'in babasını almaya.
Darısını alsın gitsin.
Hı.
Peki Kadir kötüydü.
Özlem Hanım, siz barışmak istiyor musunuz?
İlk. Heh.
Tabii ki de ben barışmak istemiyorum.
Hayır, ben istemiyorum daha.
Barışmasın. Ben de istemiyorum.
Kadir kötü damat.
Ben istemiyorum.
Peki Mehmet'i de kızınızdan siz ayırmışsınız. İddianız bu. Yani iddia bu sizinle ilgili.
Ya ben ayırdım. Ben ayırdım.
Nasıl ayırdın? Onun
Kızım benim 4 tane bilezik taktılar.
Anlat anlat,
Evet. Ha
Ya ben onu da
heyecanlanıyorum.
sahte.
anlatayım. 4 bilezik
Anlat,
Tamam doğru, dün
taktılar.
heyecanlanıyorum.
sormuştum.
Benim kızım bir gün olsun bilezikleri takmadı. Bizden habersiz, daha bir gün bile bilezikleri takmadı. Bizden habersiz bilezikleri satmış, sahtesini yapmış.
Altay Bey bunu biliyor mu? Siz biliyor muydunuz?
Boynundaki zincirle satıyor kızıma, kendisine zorla.
Ben sonradan öğrendim bunu Esra Hanım.
Peki bundan sonra Mehmet'e tavır aldın mı?
Ya Mehmet'in bana anlattıkları öyle bir şeyler var ki.
Hayır, onlardan taraf.
Bana çok şeyler anlattı Mehmet.
Altay Bey, mevzu somut olay şu.
Ah, uyut uyut uyut.
Evet.
Kızın arıyor, diyor ki babacığım bu Mehmet var ya benim kocam olacak olan adam.
Esra Hanım, özür dilerim, bebek durmuyor.
Benim altınlarımı aldı.
Ben ayrılmak zorundayım.
Dur bebek ağlıyorsa git. Benim kocam olacak kişi benim altınlarımı al sen sat. Yerine de bunların hepsinin sahtesini koy. Beni dolandırdı diyor. Sen bunu duyuyorsun. Sonra gidiyorsun.
Ya Esra Hanım bir saniye, bir saniye lafınızı unutmayın.
Altay ama benim şu anda bir saniyem var.
Bir saniye. Bana böyle bir şey, bir lafım yok benim öyle bir laf.
Sonra o altınları Altay Bey sen o altınları getir kızım diyorsun.
Bana gelip danışmadı bile.
Tamam mı? Getiriyorsun, dişinle mi bakıyorsun, kuyumcuya mı götürüyorsun, ne yapıyorsan altınların sahte olduğu ortaya çıkıyor.
Yani.
Bu sizin damadınızı yalancı yapar mı? Herkese soruyorum. Bu olayı gördükten sonra damadınız sizin gözünüze yalancı olur mu? Olur.
Olur, olur.
Peki yalancı damatla, eski damatla sen niye görüşüyorsun hala?
Eski ama.
Buyurun, söz hakkı sizde.
Şimdi Esra Hanım, ben onu, o bana deseydi Özlem, baba böyle böyle bir durum var. Bizim kuyumcumuz var Üsküdar'da.
Hı hı.
Şileli kendileri bunlar. Ben oraya götürürüm.
Resmen teferruatı.
Kuyumcu kuyumcu olalı böyle reklam görmedi.
Ya bir dakika.
Herkes koşarak gidecek.
Esra Hanım siz işi yokuşa sürüyorsunuz.
Evet tamam. Ben yokuşa sürmüyorum abi, sen orayı bipletiyorsun.
Sürüyorsunuz. Sürüyorsun sen yokuşa.
İsmi söyleme.
Kusura bakma. Ne olacak?
Esra abla bir şey söyleyebilir
Bir şey mi var?
Peki bir şey
miyim?
Reklam
söyleyebilir miyim?
Ya neyin reklamı ya?
şey kalp.
Allah aşkına ya.
Bir şey söyleyebilir miyim Esra Hanım?
Ben şimdi bunun için tartışacak bak.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Esra abla.
Konuşmayın, zaten çok zor iletişim kuruyoruz.
Diyor ki sahte bilezik diyor ya.
Peki.
Ben götürürüm onu oraya. Derim ki Ali bak buna.
Ha.
Sahte mi değil mi? Bana kesin bir cevap söyle.
Kızın sana
Böyle bir şey yok.
Hemen söyler bana.
bunu söyledi mi?
Hayır.
Ya söyledim.
Onu bana söylemedi o. Bana benim haberim yok.
Söyledim Esra abla. Ben söyledim.
Benim haberim yok.
Söyledim. Öyle bir şey olmaz dediler.
Fotoğrafları attın mı?
Peki
Siz karışmayın, bu sizin dışınızda.
Onlar kendileri halletmişler aralarında.
ben gördüğüm kadarıyla sahte bilezik 4
Benim haberim yok.
Ama sen bu olayı duydun.
tane ayrı gayrı.
Bana geldi haberi.
Kimden duydun bunu?
Ben Mehmet'ten duydum. Mehmet söyledi bana.
Ne dedi Mehmet sana?
Baba dedi o bilezikler sahteymiş dedi.
Kim takmış o bilezikleri?
Hayır Esra abla.
Ben bilmiyorum kim tabii.
Mehmet söylemedi Esra abla. Ben söyledim aradım da.
Kim?
Baba dedim düğünde dedim sahte bilezik takmışlar dedim. Ben dedim kuyumcudan öğrendim dedim. Babam öyle bir şey olmaz dedi. Ben söyledim Esra abla.
Tamam demiş olabilirim, öyle
Peki o
Mehmet'le
demiş olabilirim de.
hayır babanın biraz önce söylediği kuyumcu abinize mi gittiniz?
bir diyaloğa girmediler.
Yok, o başka birisine gitti.
Başka birine gitti.
Kimseye gitmeye gerek yok.
Altay.
Hayır Esra abla. O söylediği kuyumcu değil.
Ya almıyor altında.
Ha? O kuyumcu değil.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.